Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte yine Bounties kısmından Intermediate'den bu seferki oynayacağımız araç Ford Shelby G T beş yüz Fastlane Event olacak ve diğer Fastlane Eventlerinden bir farkı da altı günlük bir Fastlane etkinliği olması. Evet, bakalım başımıza neler gelecek. İlk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videolarının gelmesi istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak benim yapmayı, kapıza abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bayağı şekilli şukulu tatlı bir araba. Almak için fazlasıyla sabırsızlanıyorum. Ve etkinliğin beşinci günü tamamladığımızda araba direkt olarak açılıyor zaten. Bayağı çizim veriyor bu arada. kırk çizim direkt. Evet, e, evet yeni bir Fastlane düzenliyorum falan diyor. Formatta mücadele istiyorum falan diyor. Okey, tamam, olur. Tamam, kazanan ödülleri alır vesaire falan diyor ve altı gün olacak diyor. Tamam, onu da anladık zaten. Ay, iyi, güzel başlangıç. Motor parçası var direkt. Evet, beş yüz doksan dört P R'e ihtiyacımız var. Evet, klasik yine ısınma yarışları vesaire falan diyor. Tamam abi, biz direkt, e, o zaman başlayalım. beş yüz seksen sekiz P R'ımız var. Yani yapacağımız azami hız yükseltmeleri falan ciddi önem arz edecek. Ve motorla başlıyoruz aynı zamanda ekstra. Yani çok kritik. Bu arada bu arabanın açısı biraz farklı. Farkındaysanız sanki böyle bir jip falan kullanıyormuşuz gibi. Kamera açısı bir tık farklı. Direkt olarak hissettiriyor zaten. Anında fark ediyorsunuz yani onu. Daha ilk, daha ilk saniyeden yani aradaki farkı hissediyorsunuz, görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Evet, değişik bir deneyim olacak. Ama açıkçası alışamadım desem yeridir. Onu da baştan bir söyleyeyim. Ama bu tabii ki de yarışı kazanmamız engel olmayacak. Kesinlikle engel olmayacak. Evet, ilk yarıştan üç K para kazandık bile. Belki daha verimli, daha güzel yarışlarımız olabilir düşüncesiyle. Şimdilik reklam izlemiyorum. Evet, ikinci yarış. Ama sanki izlesek mantıklıydı gibi. Önemli mi? Çok da önemli değil. Evet, ikinci yarış. Hem de hızımızı test edeceğimiz bir yarış. Arabanın kalkışı falan da o kadar zor değil. Hani böyle aşırı öyle ivmesi yüksek bir araba falan olmadığı için. Yani orta sınıf. Orta sınıf bir araba olduğu bariz belli zaten. Yani bizim az önce, az önce derken yani tabii siz bu videoyu sonradan izleyeceksiniz. Ee, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio aracından kesinlikle daha iyi.
Hani bu daha böyle orta sınıf olduğunu hissettiriyor. Daha fazla hissettiriyor. Ve oynaması da keyifli bir araba olacak kesinlikle. Yani bu araba bayağı gelişecek. Bayağı bayağı gelişecek. Neyse bakalım, göreceğiz. Neler neler yapabilecek araba. Bu arada turbo parçası fazla fazla alıyoruz. İlk yarıştan turbo, bu yarıştan turbo. Zaten oyun ilk iki gün. Ama tabii altı günlük etkinliklerde nasıl olur bilmiyorum. Tekrardan oynanabilir yarışlar yoksa arkadaşlar, oyun her zaman size P R duvarını aşmaya yetecek kadar parça verir. Fakat eğer ki tekrardan oynanabilir yarışlar içeriyorsa yeterli parçayı vermez. İlk günde sanırım herhangi bir tekrardan oynanabilir yarış olmayabilir. Çünkü beş günlük Fastlane etkinliklerinde her zaman ilk iki günle dahil olmak üzere, ilk günle dahil olmak üzere tekrardan oynanabilir yarışlar oluyor. Ama altı gün olduğu için belki ilk gün olmayabilir. Opsiyonel tabii ki. Bakalım, göreceğiz. Neye göre nasıl olacağına bakacağız. Bu yarışı da hallettik zaten konuşurken. Heh, tekrar oynanabilir yarış var. O zaman biz motoru şimdiden alalım. Ne olur ne olmaz. altı tane yarış var bu arada totalde. altı tane yarış olmasına dikkat çekerim. Ama önemli mi? Hayır. Bu arada. Yarış kaybetmediğimiz sürece bizim açımızdan iyi. Gerçekten iyi. Yani çok daha iyi geçebilirdik oradan ama bence kafi. Bir daha nitro. Azami hıza falan da bakacağız tabii ki. Azami hızın benim için ne kadar önemli olduğunu zaten çok iyi bir şekilde beni takip edenler biliyorsunuz. üç yüz on sekiz gördüğümüz kadarıyla. Bilmiyorum artık daha mı fazla. Belki üç yüz yirmi falan da olabilir. Bilemiyorum ama, e, iyi bir azami hız. Daha yeni başlamış olmamıza rağmen P R'ına göre falan iyi bu arada. Daha da iyi olacak tabii ki. Evet, e, dördüncü yarış da tamam. üç tane turbo parçası alıyoruz totalde. üç. Hani yüksek bir sayı. Hakiki yüksek bir sayı. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Evet, devam. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık. Nitro'ya basıp o zaman direkt birincinin arkasına geçelim de draftingimizi yapa yapa paramızı kasalım. Zaten çok da hızlı gidemezler.
Belki nitro basmama hiç gerek kalmaz. Hiç derken yani bunlar nitroya bastıktan sonra. Ama pozisyona göre, anlık hızımıza göre tabii ki bu değişkenlik gösterebilir. Ve gerek de kalmadı. Çok güzel. Ben buradan reklamımı da izlerim. Ekmeğimi de yerim yani. Ekmeğimi yerim. Bana ekmeğimi vereceksiniz. Ne olursa olsun ekmeğimi vereceksiniz. Güzel bir yarış oldu bizim için. Verimli bir yarış oldu. üç bin altı yüz olacak yedi K. Reklam izliyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Paramızı da on buçuk K'ya antibariyle çıkardık. İyi bir başlangıç oldu dediğim gibi bizim için. Şimdi hemen ekstra motor yükseltmesi. Dediğim gibi bu ekstra. Ardından da turbo yükseltmelerine geçiyoruz. Zaten turboyu da yıldız atlatacak kadar parçayı bize veriyor. Bu da tabii ki de P R duvarını açmamızı hem daha kolay kılıyor hem de minik bir ekstra sağlıyor. Minik derken anladınız. Ardından Eco. Zaten beş yüz doksan dörde direkt olarak ulaştık. Dediğim gibi o motor ekstraydı bizim için. Yoksa beş yüz doksan dört P R'da kalacaktı. Evet, o zaman ilk günü yavaştan bitirelim. Vakit kaybetmeden. Bakın ikinci günde başımıza neler gelecek. Ben daha çok ikinci günü merak ediyorum. Hani ilk günde böyle ısınma ısınma bizim için bunlar zaten basit şeyler. Kolay şeyler. Yavaştan böyle bir challenge havası vermesini daha şimdiden istiyorum. Çünkü bu arabayla oynamak keyifli olacak. Kamerası her ne kadar birazcık değişik hissettirse de bizim performansımızdan düşmemize sebep olacak kadar değil. Evet, bu yarışta kazanarak ilk günü bitirmiş olduk. Let's go. Herhangi bir zorluk belirtisine de rastlamadık. Keşke ilk yarış reklam izleseydim diyorum şu anda. Ama zaten tekrardan oynanabilir yarış da o var ya. O yüzden çok da mesele değil. Hakkımızı yine kullanırız. Yani çok da bir mesele değil açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. O yarışlarda zaten bir tek üçüncü yarış bu arada. Neyse kullanırız. Hiç yoktan iyidir. Bu arada değişik bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü günü tamamlamamızla beraber bu arabanın çizimlerini devamlı olarak kasabiliyoruz. Kasabileceğiz. Tabii ki de bu arabayı fulllemek için de elimden geleni yapacağım. Önemli bir araba olacak çünkü. Neyse dostlar, ben yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. İkinci gün açıldığında etkinliğimize devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz, daha fazla vakit kaybetmeden etkinliğin ikinci gününden seri bir şekilde devam ediyoruz. O zaman let's go, hadi bakalım.
Evet, e, başka bir gün ve Shelby'nin gücünü göstermek için de başka bir fırsat falan diyor Dwayne. Ve ardından da yükseltmelerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Şuradan hemen upgrade'lerimizi yapalım. Ardından da hızlısından ikinci güne başlayalım. Bakalım P R duvarını direkt olarak aşabilecek miyiz? Çünkü P R duvarını aşabilmemiz takdirde sevgili dostlar direkt olarak ikinci günü bitirmeye özen göstereceğim. yedi tane yarış var totalde. İlk altı yarışı kazanır P R duvarını aşarsak eğer ki, eğer ki böyle mucize olursa yani. Reklam izleyip ekstradan bir bilet daha almamızın ardından ikinci günü tek video kaydında tek seferde bitireceğim. Bu da tabii ki de bize güzel bir avantaj sağlayacak. Şöyle hemen nitroya basalım. Yani şu anda bizim acilinden azami hız veren parçalara ihtiyacımız var. Eğer ki yeterince verimli parçalar alabilirsek ve P R duvarını aşabilirsek bizim için fazlasıyla iyi olacak. Bakalım göreceğiz. Biraz da paramız olsa açıkçası fena olmaz. Verimli yarışlar olursa reklam izleyip zaten parayı ikiye katlarız ama bakalım ne kadar işe yarayacak. Motor parçası falan da verecek oyun zaten. Vermesi fazlasıyla önemli olacak. Upgrade yapmamız açısından önemli çünkü. Aha da motoru zaten direkt olarak aldık ilk yarıştan. Bakalım devamında da motor parçası verecek mi? Hatta bunun upgrade'ini ben direkt olarak, e, gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü yıldızlayacağız. Hani belki P R duvarını açma şansımız iyicene artar da ona göre bir pozisyon alırız. dört bir yere ihtiyacımız var şu anda. Devam ediyoruz. Yani yaptık yaptık yapamadık zaten. Videoyu durdurmam, sonlandırmam gerekecek. İnşallah düşündüğüm gibi olur da P R duvarını aşarız. Evet, ikinci yarış. Over'e başlangıcı yapmayaydım iyiydi de. Çok da bir problem değil açıkçası. Direkt birincinin arkasına geçebilirsek eğer. Ama bu da çok da mümkün olmayacak gibi şimdilik. Tamam, nitroyu da bastılar zaten. Tamam, gayet güzel. Yani şu anlık biraz drafting yapabilirsek bizim için iyi olur da zor gibi gözüküyor. Aynen, zorlamayalım. Yoksa yarışı kaybedebiliriz çünkü. Aynen, bu yarışı da kazanmayı başararak ikinci yarışı da tamamlıyoruz. Riske atmak istemedim, o yüzden birazcık erken öne geçmek istedim. iki K civarında para geldi buradan. Ve on dokuz buçuk K paramız oldu şu anlık. Evet, devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Bu sefer de tekerlek parçası. İvme vermesi de önemli ama azami hıza daha fazla ihtiyacımız var. Yoksa P R duvarını aşmamız biraz zahmetli olacak. Hatta aşamayabiliriz. Neyse bakalım göreceğiz. Bu sefer daha kısa bir yarış var bu arada oynayacağımız.
O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle nitroyu hatta direkt olarak basalım. Ama yani biraz fazla kötü oldu bu. Sen ne ara geldin de beni o kadar yavaşlattın. Evet, can sıkıcı bir durum oldu. Bu da yarışı kaybetmemize sebep olacak maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani biraz drafting yapayım dedim. Aynen bir rakip bir orada bir türedi. Orada bir geldi. Bizi bayağı bir yavaşlattı. Neyse, videoyu durdurayım. Yarışı kazanayım. Kaldığımız yerden tam gaz yine devam edeceğiz. Evet, bu sefer yarışı kazanmayı başardık. Kaldığımız yerden tam gaz etkinliğimize seri bir şekilde devam ediyoruz. yirmi iki K parayla. Dördüncü yarış hemen hızlısından tekerlek kiti verecekmiş bu arada oyun bize. Tamam, anlaşıldı. P R duvarını açmak çok da mümkün olmayacak. Oyun bize daha çok e-mail alakalı yükseltmeler yapmamız için parça veriyor çünkü. Yani tekerlek kiti de bunun en büyük kanıtı zaten. Neyse, yarışlar kısa sürsün de tekrardan oynanabilir yarışlar hariç tabii ki de. Hani biraz para kasarız, parça falan toplayıp ardından öyle tekrardan video kaydına girer. İkinci günü öyle tamamlarız. En azından kafamdan geçen böyle. Şöyle biraz daha drift yapalım. Nitro şeridiyle beraber. Tamamdır, gayet güzel. Ve rahat bir şekilde bu yarışta kazandık. Güzel. Çok da para almıyoruz zaten. Tabii çok bir para beklentisi olması için bir sebep de yok zaten. O yüzden normal. Ama maalesef bu tekrardan oynanabilir yarış bizim için çok da verimli değil. Yapacak bir şey yok o yüzden. Evet, beşinci yarış. beşinci son biletimiz. Bir tanesini kaybetmiştik malum. Hemen hızlısından nitroya basalım da. Hızda geride kalmayalım. Rakipten de çok geride kalmayalım. Hemen azami hızlara doğru çıkalım mümkün mertebe. Böyle biz hemen biraz drafting yapalım. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Fazlasıyla paraya ihtiyacımız var hem de. O yüzden drafting yapmak bizim için fazlasıyla önemli. Böyle bir kez daha nitroya basmamızla beraber bu yarışı da kazanmayı başarıyoruz. Gayet güzel. Olduğu kadar. Zaten çok da para beklentisine girmemiz mantıklı değil. Ve en azından beş tane yarışı kazanmayı başarıyoruz. Bu oyun bize zaten adam akıllı azami hız parçaları falan da vermiyor. O zaman hemen yükseltmelerimize devam edelim. Tekerleği de yıldız diyoruz. altı yüz P R'e ulaştık. Yani zorlasak aslında P R duvarını açmak çok da imkansız sayılmazmış. Ama yani yine de eksiğimiz olacak her şekilde. altı yüz bir P R'da kaldık şu anda. Ha, fazladan bir parça falan alsak belki P R duvarı açılır ama yarış kaybettiğimiz için bunu yapmanın da çok da bir anlamı yok şu anda. Dostlar, videoyu sonlandırıyorum şu anlık. Tekrar oynama yarışları yapıp ekstradan biraz parça toplayacağız. Ardından da biletler yine dolduktan sonra kaldığımız yerden tam gaz videomuza devam edecek ve inşallah ikinci günü bu sefer daha fazla yarış kaybetmeden bitiriyor olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Etkinliğin üçüncü gün açılması bir saat on dakika civarı bir süre var. Hemen hızlısından yükseltmelerimizi yapalım. Ardından da kalan iki yarışı da tamamlayıp ikinci günü bitireceğiz. Hemen yükseltmeleri hızlısından yapalım dediğim gibi. Hemen bir yandan da tekerlek yükseltmesi. Şu an altı yüz üç P R'ımız oldu. Eko'ya yıldız atlatıyoruz. altı yüz dört P R şu anda. İyi, P R duvarının üzerine şimdiden iki P R koymuş olmamız güzel. İyi bir durum bu. Hatta üç olacak. Aynen. Güzel. Nitro'ya da yıldız aynı zamanda. Güzel. Yani sadece transmisyona yıldız atlatmamışız henüz. Onu da bir ara yaparız zaten. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bitirelim de. Üçüncü güne çok da geç kalmayalım. Üçüncü günden itibaren çünkü yavaştan işler kızışacak. Yapmamız gereken tekrardan oynanabilir yarışların sayısı da artacak. Ve bu da bizim için kritik olacak tabii. <clears throat> Ve yarışlar da kısa sürüyor ya gayet. Aslında bir yandan da işimize geliyor. Tekrardan oynanabilir yarış olmadığı sürece. Ama yeter artık. Ama yeter artık gerçekten ya. Ya abi inanılmaz gerçekten ya. Ya neden ya? Neden? Neden? Ya ufak bir dokunuşta olan şeyi gördünüz değil mi sevgili dostlar? Yapacak bir şey yok. Videoyu durdurayım, yarışı kazanayım, kaldığımız yerden hızlıca devam edeceğiz. Evet, bu sefer yarışı kazandık. Neredeyse kaybediyordum ama yine. Neredeyse yine gidiyordu. Ucu ucuna son anda kazandım gibi bir şey. Ya fazladan bir biletimiz gitti. İnanılmaz gerçekten ya. Öf. Neyse, canlar sağ olsun deyip devam edelim. İkinci günün son yarışı. O zaman hadi bakalım. Hızlıca yapalım. Ardından da videoyu yükseltmeleri de yaptıktan sonra bitirelim. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık. Olması gerektiği gibi. Nitro'ya basıyoruz. Bir yandan da nitro toplamaca. Fazla ne kadar çabuk çıkarsak bizim için zaten o kadar iyi. Drift hocam şöyle. Dikkatli drift yapalım. Çok da fazla yavaşlamayalım. Nitro'ya da bastık. Güzel. Gayet güzel. Evet, bu yarışı da epeyce rahat bir şekilde kazanarak etkinliğin ikinci gününde antibariyle bitirmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani biraz fazla saçma sapan İki kere yarışı kaybettik ama olan oldu. Yapacak bir şey yok. Chapter complete. Arabayı yükseltebiliyoruz bu arada. Arabayı yükseltebiliyoruz artık. Öyle güzel bir durumumuz var. İmkanımız var. Yükseltmeleri de yapalım bir yandan. Ve yavaştan da ben hızlısından hatta videoyu sonlandırayım. altı yüz altı P R'la. Evet, e, sevgili dostlar. Sıradaki videoda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.